Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yellow in the Baby oynayacağız. Lan. Bir dakika, bir şey oldu bize. Biz en iyisi gidip biz renk körü olmuşuz. En iyisi gidip televizyon izleyelim. Aha, ruh var. Dur arkadaşlar, yatıyor. Abi direkt telefon böyle oldu yalnız. Bir dakika arkadaşlar, bir sorun gitti. Arkadaşlar kayıta devam ediyorum. Az önce bir şey oldu. Telefonu ondan öyle olmuş. Onda deterjan falan bir şey içmemişiz. İçseydik de öyle olurdu zaten. Ama sadece Yellow in the Baby, Baby oyununun orada olurdu öyle. Yeah, Baby in Yellow. Böyle. Hemen birinci gece gidelim. Arkadaşlar her şeyi tekrardan başlayacağız şimdi. Şimdi biz seni yine gel. Gel bakayım. Bir dakika, burada bir şey var. Gel. Benden kaç ruh var acaba? Bir dakika. Güldün mü? Gel şimdi seni bir güzelce yıkayalım. Sonra kim gülüyor gör. Bir dakika.
Kaldır. Bırak. Bebek topla. Bırak. Bırak. Yok gitti bizim. Oha! Çarpılıyor arkadaşlar bizimki. Gel. Otur. Bekle. Kaç. Biberon. Bi bi bibe biberon. Bibe biberon. Tap tatlı biberonlar. Niye sıçtın lan? Atacağınız şunu. Kapatacağınız. Şuraya koymadan olmuyor ki. Bana sen niye düşüyorsun lan? Abi bebek alınmıyor. Bir dakika. Tele telefon ters çevir. Böyle alınıyor mu? Allah Allah. Şuradaki neymiş bir dakika. Ters çevireyim. Tamam. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Şimdi şuradan açalım. Hmm. Bebeğe alt değiştirme masasın, masasına götür, tamamlandı. Yeni bez al. Bebek alınmıyor işte. Sıkıntı o. Bezi topla. Be, bebeğimiz kaçmış. Ananı bezi uçtu. Bezi al. Bebeğin götünü koy. Bebeği al. <laughs> Yengel ya tosma. Şurada ruh var.
on ikide dört oldu arkadaşlar. Al kendini sana vereyim. Dur lan. Ben bunu buradan açayım. Ha bir. Ne oldu? Yellow in the Baby oynuyorum. Hemen bebeğimizi alalım arkadaşlar. At. Zor think olduk. Oha. Tamam, biz en iyisi bebeğimizi uyutalım arkadaşlar. Lan. Ya mal mısın? Aa!